Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalımı beğenip abone olup bildirim zilini açarsanız memnun olurum. Hikayeler demiştik, senaryo hikayeleri demiştik. Ee, birincisini, ikincisini attım bilgilendirmek amaçlı. Ee, sırayla atacağım bunu sizlere bilgi sahibi olmanız için. Bugünkü sıcak sıcak hikayelerimiz, hikayelerimizden biri de Kardeş Payı. İyi dinlemeler efendim. Teşekkür ediyorum. Kardeş Payı. Yazan ve kurgu Fatih Güvenç. Kısa metraj senaryo hikayesi. Dram. Kardeş payı deyip geçmeyin dostlar. Kardeş payı, hakça bölüşme, birbirini kollamak, birbirine yardım etmek çok önemli, önemlidir. Eğer kardeş, kardeş iseniz tabii ki. Ya bir de herkes kendi halinde umursamaz ise ne olacak? Hak hukuk bilmiyorsa ne olacak? Gelelim hikayemize. Adım Hulki. İşsizdim bir zamanlar. Çok işsiz gezdiğim zamanlar oldu. Ama kimseden, hele ki kardeşlerimden zırnık kadar dahi bir yakınlık, bir yardım görmedim. E, biri do- evet, biri doktor çıkmıştı, biri öğretmen. Ben ise lise mezunu işsiz bir gençtim. Okuyamadım. Anlayacağınız burunlar hep Kaf Dağı'nda. Yukarıdan bakıyor insanlar, bakıyorlar insanlara ve bize. Kardeşmiş. Hikaye bunlar benim için. Şöyle söyleyelim, söyleyeyim. Herkes kendi aleminde yani. Umurla, umurlarında bile değildim ben. Bir gün, anam, canım anam, ne yaptın bugün yemekte diye sordum. Abinin sevdiği yemeği yaptım. Ya neymiş o? Bamya, yanına da pilav yaptım. İyiymiş. Oruç mu bari beyefendi Selim Bey? He ya. Ha, karakuş tatlısı da yaptım el ceyizimle.
Akşam iftarda buradalar yani. He ya, gelecekler. Aman iyi iyi. Ben çıkıyorum. Babam namaz kılıyor. Akşama gelirim ben. Abinler gelecek. Gecikme. Olur olur. Bakarız dedim. Doktor bey teşrif edeceklermiş. Akşam. Yanında da sonradan aldığı ikinci avradı yani karısı sosyete, ne, sosyetik Necmiye de olacaktı. Kendilerine beğenmiş havası ve tavırları hiç hoşuma gitmiyordu benim. Ben çıktım ana dedim. Geç kalma dedi. Kapıyı kapatıp evden çıktım. Adana'nın sıcağı da adamı mayıştırıyordu vallahi. Saate baktım ikiye geliyordu. Yavaş yavaş yürüdüm. Ağaçların altından sulara doğru. Oradan da Atatürk Caddesi'ne geçtim. Haziran ayıydı. Yaz ya, yaz günleri ya, herkes dışarıdaydı. Sevgilisini koluna takan gençler geziyorlardı. Doldurmuştu sokaklar yani herkes. Banklardan birine oturdum. Bir sigara yaktım ve düşüncelere daldım. Nedense bilmiyorum. İşsiz olmama ve onun işsiz olmam mı, onun üzüntüsü mü bilemiyorum. Ama anama babama yük olmak bana koyuyordu yani. Ben belki öyle düşünüyordum. Çok ince duygulara sahip biri olarak söylüyorum bunları. Kalktım tekrar banktan yürümeye başladım. Gül bahçesine doğru. Orada çay ocağı işleten arkadaşım Nusret'in yanına gittim. Vay, beni görünce vay arkadaşım hoş geldin dedi. Hoş bulduk. Gel otur gel. Çay vereyim de iç dedi. Yok zahmet etme dedim. Ne zahmeti yahu? Az dur hele dedi. Çayı doldurdu getirdi. Ve bir, bir tabure de kendi çekti oturdu yanıma. E ne yaptın? İş buldun mu bari? Ne gezer be Nusret? Torpilin varsa iş var. Yoksa işmiş yok. Böyle işte. Doğru diyorsun kardeşim. Bak senin bir kardeşin vardı. He var. Ona sorsan iş için. Güldürme adamı ya. O su bile vermez. Para bile verse ertesi gün gerisin geri ister. Deme ya. Dedim bile. Kardeş olacak işte. Adı kardeş. Ağabey yani. Aynı kandanız ama o başka ben başka. Sanki ben üvey evladım. Vay be kardeşim. Şu işe bak.
Belki adam olur ha? Yok ya, adam olmaz o. Bak sana ne söyleyeyim. Ne? Gel burada çalış. Öbür çocuk nerede çırak? Kovdum onu. Eli uzun. Paralardan araklıyormuş namussuz. Vay köfte vay. Bilmem ki. Yahu bunda bilmeyecek bir şey yok. Çay servisi yapacaksın. Bir de yerleri süpür süpüreceksin. Zaten yerimiz küçük. Tost işine ben bakacağım. Bilmem ki. Oldu oldu bu iş. Bilmem ki deme. Yarın gel. Ve erkenden başla. İyi madem. Para mevzusuna kafanı takma. Üleşiriz olur biter. Sen ne adamsın be Nusret. Tamam o zaman. Anam baban iyiler mi? Yaşlandılar be ortak. Evlen diye tutturuyorlar. Torun sevmek istiyorlarmış. Nerede bizde o şans? Zor be kardeşim, dedi Nusret. Vallahi öyle. Var mı senin bir manita falan? Yok ya. Ne gezer? Cep delik, cepken delik. Manita ne yapsın benim yanımda? <laughs> Bak bu doğru işte. Hadi iç çayını iç dedi. Kalktı ve diğer müşterilerin yanına gitti. Şu Nusret acayip bir adam doğrusu. Çocukluk arkadaşım olur kendisi. Az mı gülle oynadık mahallede onunla? İsmet emmi vardı. Bitişik evin bahçesi, bitişik evde otururdu. Bahçesinde portakal ağaçları vardı. Nusret'le beraber o portakallardan yürütür, yerdik. İsmet emmi de bizi sopayla kovalardı. Ne günlerdi o günler. Çayımı yudumladım, bir sigara daha yaktım. Tek, çocuk, tek çocuk olsam ailede bu kadar koymazdı. Ama kardeşim olup da sana el uzatmaması öyle zordu ki ilgi göstermemeleri ne kadar zordu. İnsan mal, mal ve mülk sahibi olduğu zaman bazı temel değerleri unutuyor, biliyor musunuz? Sevgiyi, merhameti, hakça bölüşmeyi. Kısacası kalbi duygularını unutuyor. Sonra yanıma tekrar geldi oturdu Nusret. Yahu yine efkarlı efkarlı tüttürüyorsun sigarayı. Vallahi öyle. Şu hayata bakıyorum da akıp giderken zamana. Kimisi zevk alem içinde, kimisi de ekmek derdinde. Öyle vallahi. Örnek benim lan işte dedi Nusret. Oo saat beş olmuş. Bir saat sonra bizimkiler teşrif ederler. Kim gelecek ki? Sevgili abicim Doktor Bey ve sosyetik karısı Necmiye hanımefendi. Abo desene sıkıntı başlar. Hem de ne sıkıntı. Her lafımdan bir mana çıkaran abicim karısını Karısının aşağılayan bakışları. Abin de içki içer mi? Alemci mi yani? Oho, olmaz mı? Adam karısının ayakkabısından rakı içmiş adam be yahu. O ne be? Ya o da o. Vay be ulan. Bu klibiktir de o zaman. Hah, tam üstüne bastın. Kaldır ayağını. Vallahi mi lan? Vallahi. Hiç unutmam. Bir gün para istedim kendisinden. Sigara parası yani. E cebinden beş kuruş, cebinde beş kuruş yoktu. Karısından istemişti ve bir daha isteme diye beni tembihledi. Ulan alt tarafı cigara parası be. Öyle işte. E eve gitmeyecek misin? Yok ya. Onların suratını çekemem. Sokaklarda dolanır dururum. Gece geç vakit, geç vakit giderim eve. Lan oğlum bekle. Beraber bize gidelim. Yok be kardeş. Anam, baban, kardeşin var şimdi. Yok. Münasip olmaz. Yahu ne olacak be? Bekle beni. Gidelim gidelim. Biraz düşündüm ve tamam olur. Ama bir çay daha alırım dedim. Çay köpeğin olsun be kardeşim. Tamam getiriyorum dedi. Kalktı ve bir bardak doldurdu getirdi. Al bakalım. Ya Nusret, ulan alem adamsın be. Nasıl? Alemsin işte. Hiçbir şeyi takmıyorsun kafana. Öyle mi görünüyorum? He vallahi. Gel bir de onu bana sor. İçimdeki fırtınalar, içimde ne fırtınalar kopuyor bir bilsen. Vay kardeşim, neler kopuyor içinde. Öyle fırtınalar var ki. Babamı biliyorsun, kötürüm. Anam da zor bela işini görüyor. Babamın aldığı aylık belli zaten. Aşk, sevgi desen o da yok. Kardeş, e, kardeşin nasıl? İş buldun mu bari? Liseyi bitirdi ya. Yok, bulamadı. Dediğim gibi kız kardeşin e, yardımcı oluyor bizimkilere. Allah'tan o var evde. Onun da iyi bir yerde yaşamasını isterdim ama hal vaziyet belli be kardeş. Yahu hep bize mi vurur felek tokatı? Kader bu kardeş, kader. Burasını kapatır gideriz birazdan. Tamam, yardım edeyim ben sana. Kalktım, masaları, sandalyeleri kaldır, kaldırmaya başladım. Sonra süpürgeyi aldım elime, etrafı şöyle bir süpürdüm. Ve tamam mı, hadi gidelim dedi Nusret. Beraberce sinemaların oradan geçip evlerine, kanala doğru yürümeye başladık. Seyyar satıcılar halk yavaş yavaş E, kanaldan sulara doğru yürüyorlardı. Geliyorlardı. Akşam hafif bir rüzgar vardı. Esiyordu. Rüzgar esiyordu. Az sonra eve vardık. Kapıyı kız kardeşi Müzeyyen açtı. Beni görünce şaşırdı. Sonra topladı kendini. Buyurun dedi. Geçtik içeriye. Odada babası tekerlekli sandalyede, annesi sedirde oturuyordu. Beni görünce hoş geldin oğlum dediler. Ellerinden öptüm. Kim bu genç oğlum dedi babası. Nusret, baba bu Hulki çocukluk arkadaşım. Onlar da az ileride kanal ikinci durakta oturuyor. Oturuyor. Annem, ya çıkartamadım oğlum. Önemli değil teyzeciğim dedim. Müzeyyen, hoş geldin Hulki abi dedi. Hoş bulduk Müzeyyen dedi. Nasıl da serpilmiş, güzelleşmişti. Gözlerimiz bir an birbirine takıldı. Sonra utanarak gözlerini kaçırdı benden. Ne iş yapıyorsun oğlum diye sordu babası. Nusret hemen. Şu an işi yok ama buldu sayılır. Annem, ya nereden? Nusret, beraber çalışacağız. Babası, iyi iyi, ne güzel bak. İşin iyisi kötüsü olmaz oğlum. Sırt sırta verin çalışın dedi. Az sonra Müzeyyen sofrayı hazırladı. Ezan okunmak üzereydi. Babasının bizim mahallede dükkanı vardı önceleri. Bize her gidişimizde bir avuç dolusu gofret verirdi. Babasına çok yardım ettim. Sonra e, elek, e, tekerlekli sandalyesini masaya yanaştırdım. Ezan okundu. Yemeklerimizi koydu Müzeyyen ve yemeğe başladık. Çekinme oğlum ye dedi annesi. Babası rahat bırak çocuğu hanım dedi. Yemek yerken arada bir Müzeyyen bana bakıyordu. Ben de ona. Yemeği yedik ve Nusret'e gel dışarıda bir sigara içelim dedim. Dışarı çıktık. Yüreğime bir sevda ateşi düştü. İyi mi? Kim derdi ki Nusret'in bacısına tutkun olacağımı? Oldum vallahi. Yarın unutma gel. Ocağı sen aç dedi. Tamam olur gelirim dedim. Sen merak etme dedim. Saat ona geliyordu. Çay demlemiştim abi dedi Müzeyyen. Nereye gideceksin? Geç oldu bacı, gideceğim. İnşallah sonra içerim tekrar dedi. Güldü. Bakışı ve konuşması çok inceydi. Nusret'le öpüşüp vedalaştım oradan. Annesinin babasının elini öpüp vedalaştım oradan. Eve geldiğimde Bizim doktor bey ve hanımı gitmişti. Babam gel hele oğlum gel dedi. Niye gelmedin diye sordu. Arkadaşlar, arkadaşım ile gitmiştik baba. Orada yemeğe bırakmadılar. Orada kaldım. Kim bu arkadaş? Az ileride oturuyor. Sen de tanırsın. Bilirsin. Nusret çocukluk arkadaşım. Ha öyle mi dedi. İyiymiş dedi. Babam ba ağabeyine dedim ki bu çocuk işsiz. Ona bir iş bul dedim. E E'si bakıştırayım dedi. Şimdiye kadar işsiz olduğunu bilmiyor muymuş baba? Annem öyle deme oğlum. Unutmuş zahir. Unuttu mu? Unutmuş ha. Onlar beni unuttu zaten anne. Ha varım ha yokum. Peki onu unutmadı da onu okutmak için halıları satıp onu okuttuğunuzu unuttu mu? Onu da unutmuştur herhalde. Babam kafasını öne eğdi. Annem ise haklısın der gibi kafasını salladı. Ben iş buldum. Nusret'le beraber çalışacağım. Ne işi bu dedi babam. Çay ocağı işleteceğiz beraber. Annem, oğlum o iş mi? Fabrika falan olsaydı iyiydi. Bu işten, bu iş neymiş, ne demek anne? Ekmek bu. Yorulmadan ekmek mi var? Allah sen. Babam haklısın. Olur olur. Bak bakarsın ileride iyi bir iş bulur kendine dedi. Odama çekildim. Üstümü değişip yatağa uzandım. Bir an, bir anda Müzeyyen geldi gözümün önüne. Bakışı, güzelliği, bir ateş düşmüştü içime sanki. Gayrı ufak ufak yanıyordu o ateş. Uyumuşum. Sabah bitişik komşunun horozun, horozunun sesiyle uyandım. Kalkıp elimi yüzümü yıkadım. Üstümü giyindim, evden çıktım. Yürüyerek. İş yerine gittim. Nusret de geldi sonra. Dükkanın önünü süpürdüm. Gelen simitleri koydum. Ocağı yaktım. Bardakları temizledim. Tepsiye koydum. Nusret, Nusret de tost ekmeklerini dizdi. Sonra birer tane simit kapıp oturduk. Çayla beraber yemeye başladık. Hadi bakalım hayırlı olsun Hulki dedi Nusret. Eyvallah kardeşim dedim. Simit de mis gibi kokuyordu biliyor musunuz? Ne oldu? Akşam gelmişler mi Selim abingil? Gelmişler gelmişler. Beyefendi ve sosyete karısı. Ulan beni güldürdün beni yine ha.
Dedi Nusret. Çayımı içerken aklıma geldi. Bir gün bunların arabasına binmiştim. Kapıyı kapatırken kapının kulpu elimde kalmıştı. Karısı, ben demedim bunları arabaya bindirme diye dedi. Abime söyledi. Ben de dedim ki bu Allah yapısı değil, kul yapısı. Ne olacak ki dedim. Annem de vardı arabada. Ben arabaya binmedim. Anneme sen git dedim. Ve arabaya binmedim. Oradan uzaklaştım. Lan yine daldın ha. Yahu sen niye böyle üzülüyorsun? Üzülme. Allah her şeyi yoluna koyar ya. Para olsa ne olacak, olmasa ne olacak? Cep delik, cepken delik nasılsa. Öyle vallahi. Evet, çay ocağını işletiyorduk. Sonra daha büyük bir yer açtık. Kafe tarzı bir yer. Ortaktık artık ikimiz de. İçimdeki aşk da, aşk da büyümüştü. Ve e, Müzeyyen'le saklı saklı buluşuyor, buluşur olmuştuk. Nihayetinde Nusret'le, Nusret'e durumu açtım. Nişanlaş, nişanlandık. Allah yürü ya kulum demişti. Yakında düğünümüz vardı. Abim mi? Yine aynı. Karısı deseniz sosyetik Necmiye yine aynı havalardaydı. Görüşmüyordum artık pek. Şeytan görsün suratlarını. Siz siz olun, burnunu, burnunuz Kaf Dağı'nda olmasın. Aile bağlarını sıkı tutun. Kardeşinizi kollayın. Mal mülk sahibi olmak, her şeye sahip olmak değildir. Bunu unutmayın. Önce insan mıyım diye sorun kendinize. Hadi eyvallah. Evet, hikayemiz burada son buldu. Teşekkür ediyorum. Bunlar sıcağı sıcağına yazılmış hikayeler. Ufak tefek yanlışlar oluyor. Çünkü düzeltmeye fırsatım olmuyor. Devamlı yazdığım için ee, düzelterek okuyorum. E, kusura bakmayın. Sizleri çok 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 seviyorum. Beni takip etmeyi unutmayın. El birliğiyle bu kanalı yükseltelim. Abonelerimiz yükselsin. E, beğenip abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Burası sizin kanalınız. Hiçbir zaman unutmayın. Ben hiçbir zaman hiçbir zaman gaye gütmedim. Bura, e, buraya bu kanalı sizin için açtım. Unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Kalpten sevgiler yolluyorum arkadaşlar. Sağ olun, var olun.